Rus vatandaşlarının en azından almayacaklarını söylüyorlar. E, Türk vatandaşları da almayacaklarını söylüyorlar. Türkiye'de e, kimseyi yollamıyorlar. Bunun arkasında ne olabilir? Türkiye'nin verilerine güvenmemek mi? E, politik bir tavır mı? Ne olabilir bunun arkasında?
Ee, Sayın Altaylı, her ikisi de olabilir. Açıkçası hem politik bir neden olabilir ki bu konuda benim yorum yapmam çok doğru değil. Ama muhtemelen paylaşılan ya da paylaşılmayan verilerle ilgili de bazı sıkıntılar olabilir. Siz hatırlarsanız e, böyle e, Mart başlarında bir harita vardı. E, bizim ülkemiz pırıl pırıl böyle ortada e, korona görülmeyen bir ülke olarak duruyordu. Bütün etrafımızda Covid on dokuz e, vakaları vardı. Bizimki ortada pırıl pırıl duruyordu. Zaten biz de on bir Mart'ta e, ilk vakayı gördükten sonra da e, Dünya Sağlık Örgütü pandemi ilan etti. E, daha sonra da paylaşılan ya da paylaşılmayan verilerle ilgili böyle bir e, yaklaşım olmuş olabilir. Şimdi hazır sözü almışken bir iki cümle daha etmek istiyorum Sayın Altaylı, müsaade ederseniz.
Buyurun.
Ee, öncelikle sizin de vurguladığınız gibi e, biz salgına hem hazırlıklıydık hem de açıkçası e, bizde vakalar çıkana kadar biraz Hollywood filmi seyreder tarzında bir şekilde bekledik.
Evet.
Acaba ne olacak diye ve sonuçta e, bazı hataların, bazı eksikliklerin yapıldığı e, ortaya çıktı. Şimdi salgın, hele böyle bir pandemi, e, herkesin elini taşın altına sokacağı, hiçbir başka e, çıkarı olmadan ve multidisipliner ve multisektöriyel bir yaklaşım gerektirir. Bilim Kurulu'nun ilk kurulduğu andaki yapısı da multidisiplinerliğe çok uygun değildi açıkçası salgına. Ama bu kesinlikle e, bilim kurulundaki hocalarımızın e, çalışmalarını asla e, göz ardı ettiğim anlamına gelmez. Hepsi çok özverili çalışıyor. Ama sivil toplum kuruluşları, Türk Tabipler Birliği, uzmanlık dernekleri, bunun dışında ekonomistler, hukukçular, iletişimciler, bunların hepsinin bir arada olduğu bir danışma kurulu olsaydı muhtemelen daha iyi bir mücadele verebilirdik. Ee, asemptomatik vakalardan bahsedildi ee, demin.
Şimdi bizim yeni test politikamızda açıkçası bu salgınla mücadele mümkün olduğu kadar hastalığı erken tespit etmek, onun temaslarını bulmak, onları test uygulamak, onları izlemek, tanı koymak ve tedavi etmek. Şu anda aşı ve ilaç olmadığı için elimizde başka bir şey yok. Ve bunu mümkün olduğu kadar erken, mümkün olduğu kadar hızlı yapmamız lazım. Hem şimdi yapmamız lazım, hem bundan sonrasında da yapmamız lazım. E, açıkçası Federasyon, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı başta olmak üzere kulüplerin malzemecilerine kadar hepsine büyük saygı duyuyorum. Hepsi çok değerli insanlar. Ama sağlıkçılar da değerli insanlar. Yani bugün sağlıkçılara rutin olarak e, P C R testiyle tarama yapılmaması açıkçası e, en fazla risk altında olan grubun göz ardı edilmesi. Sadece alkış yetmiyor. Eğer demin söylendiği gibi bu sağlıkçılar bu özverilerinden yorulursa, e, yirmi üçü hekim, kırk üç tane sağlık personeli geçen hafta siz de vurguladınız, bu hastalıktan vefat etti. Bu ne kadarın hasta olduğu hakkında hiçbir fikrimiz yok. Paylaşılmıyor çünkü bu. Ne kadar hastalık var, ne tür tedavi görüyor, bunları zaten biliyoruz. Ama bunları koruyamazsak, bunlar bizim açıkçası ön safta çarpışan savaşçılarımız değil, son safta çarpışan savaşçılarımız, sağlıkçılar. Çünkü ön safta çarpışacak olan halk, toplum, sağlıkçılar göz ardı edilirse bu kadar e, zaten kale düşer.
Onlar düşerse kale düşer.
Şimdi bu kadar çok test yapılması gerekir diyoruz. P C R'la ilgili e, protokollerde karma karışık değişiklikler yapılıyor açıkçası. Yani ben zor anladım, anlatamam şu anda ne hale geldiğini. Ama hala sağlıkçılara rutin bir test yapılmıyor. Gene e, asemptomatik vakalarda şey yaparken e, kalp damar cerrahı hocamız oradayken şunu vurgulamakta fayda görüyorum. Yapılan çalışmalarda kovid on dokuzlu hastaların ameliyat sonrasında mortaliteleri asemptomatik ya da semptomatik oldukça yüksek. Ama yeni uygulamayla majör ameliyat değilse P C R testi kaldırıldı. Ameliyat öncesi istenmesi kaldırıldı. Şimdi asemptomatik hasta zaten çok riskli. Ee, semptomatik hasta ise bir şekilde elektif cerrahi ileri atılabilir. Ama asemptomatik hasta bilinmediği için bu riskle karşı karşıya bırakıyoruz. Hem hastayı karşı karşıya bırakıyoruz, hem sağlık personelini rutin uygulamaya almadığımız için sağlık personelini karşı karşıya bırakıyoruz. Peki Futbol Federasyonu niye söyledin derseniz, onların hepsinin rutin sürekli izlenmeleri var. Yani Açıkçası bizden daha çok kazanıyor olabilirler ama <laughs> futbolcular. Yani herkes futbolu daha çok beğeniyor olabilir, daha çok seviyor olabilir. Ben de çok seviyorum futbolu. Ancak sağlıkçıların da rutin test, P C R testiyle taranması mutlaka başlanmalı ve tamamlanmalı.
Peki hocam, bir şey daha merak ediyoruz. Ee, herkesin merak ettiği, e, Türkiye'de e, ikinci dalga ile ilgili sizin bir beklentiniz var mı? Türk Tabipler Birliği olarak. Çünkü sizin e, sahadaki arkadaşlarınızdan gelen bilgilere e, bakarak mesela Nis- şeyde Eylül'den sonra bir hızlı artış, Kasım gibi e, çok daha e, vahim tablolar e, söz konusu olabilir mi? Çünkü pek çok virüste, pek çok benzer salgında ikinci dalganın birinci dalgalardan daha etkili ve daha e, ne diyeyim yüksek sayılara ulaşan e, hastalık yarattığı biliniyor. Her salgında değil mi? Pek çok salgında. Siz burada nasıl bir şey bekliyorsunuz Türk Tabipler Birliği olarak?
Yani şöyle söyleyeyim, biz henüz ikinci dalgayı düşünecek durumda değiliz. Biz henüz birinci dalganın içinde boğulmamaya çalışıyoruz. E, demin hocalarımın verdiği iki ülke aslında buna uygun güzel örnekler. İran ve Almanya örnekleri. Hı hı. İkisi de Mayın baş, Mayıs, Mayıs başında dokuz yüzlü rakamlardayken e, bizden bir üç dört hafta önce normalleşme çalışmalarına başladılar. E, açıl, e, gevşettiler e, şeyleri, önlemlerini ve sonuçta e, benim görebildiğim kadarıyla Almanya bunu kendi gevşettiği önlemleri sıkı takip ettiği için bugün rakamlar iki yüzlü üç yüzlü rakamlara kadar inmişken muhtemelen ve maalesef İran bize daha çok benzediği için sosyo-kültürel yapı olarak diye söylüyorum. E, oradaki yeni normalleşme de eski normal olarak algılandığı için şu anda iki bin beş yüz üç binli rakamlar söz konusu günlük vaka sayısı olarak. E, şimdi Mehmet Hocam'ın söylediği gibi bizim birinci dalgayı bitirmemiz lazım ki bir hastalıksız bir dönem görelim. Ondan sonra acaba tekrar ortaya çıkarsa ikinci dalga var mı, çıktı mı vesaire diyoruz. Biz hala birinci dalganın içinde boğuşuyoruz ve o bin beş yüz bin üç yüz bin beş yüz arasında giden vaka sayısı bundan sonrası için aslında çok da iyi sinyaller vermiyor. Çünkü bizim gevşettiğimiz önlemleri izlememiz gerekirdi. Hangi önlemi gevşettiğimize bağlı olarak E, hastalık sayısı artıyor. Hangisine bağlı olarak hastalık sayısı etkilenmiyor? Bunu ortaya koyabilmemiz ve ona göre önlemleri e, devam ettirmemiz gerekirdi. Biz on bir Mayıs'ta A V M'ler, ki niçin olduğu soru işareti, A V M'ler açıldı. bir Haziran'da her şey normale döndü. Eski normale. Ee, siz dediniz ki iş yerine gitmek zorunda bu insan nasıl çalışacak? Çeşitli önlemler var tabii ki. Ama acaba Sağlık Bakanlığı kendi merkez ve taşra teşkilatında personelinde bu önlemleri uygulatabiliyor mu ya da uygulayabiliyor mu? Odalar gene sekiz on kişilik, on beş kişilik kalabalık, hepsi bir arada çalışıyorlar. Ee, toplu taşımı kullanmak zorundalar. Yani e, biz kağıt üzerinde işleri güzel yapıyoruz.